Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama ben ondan güçlüyüm. Kal diyorum ona. Kimsenin seni görmesine izin veremem. Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama viski döküyorum üstüne. Sigara dumanına boğuyorum. Fahişeler, barmenler ve bakkal çırakları hiçbir zaman bilmiyorlar onun orada olduğunu. Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama ben ondan güçlüyüm. Yat lan aşağı diyorum ona. Ocağıma incir dikmek mi niyetin? Avrupa'daki kitap satışlarımı sabote etmek mi? Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama zekiyim. Sadece geceleri izin veriyorum çıkmasına. Herkes yattıktan sonra. Orada olduğunu biliyorum. Derim ona. Kederlenme artık. Sonra yerine koyarım yine. Ama hafifçe öter. Tamamen ölmesine de izin vermiyorum. Ve birlikte uyuyoruz gizli anlaşmamızla. Ve insanı ağlatacak kadar güzel. Ama ben ağlamam. Ya sen? Ya siz? Meşhur Charles Bukowski'nin şiirini dinlemiş bulunmaktasın. Bu şiirin adı Türkçe'de Mavi Kuş, İngilizce'de Bluebird. Şimdi de bunun İngilizcesini dinleyeceksin. Are you ready? You better be ready. Hazır olsan iyi olur. There is a bluebird in my heart that wants to get out. But I'm too tough for him. I say, stay in there. I'm not gonna let anybody see you. There is a bluebird in my heart that wants to get out. But I pour whiskey on him and inhale cigarette smoke. And the whores and the bartenders and the grocery clerks never know that he's in there. There's a bluebird in my heart that wants to get out. But I'm too tough for him. I say, stay down. Do you want to mess me up? You want to screw up the works? You want to blow my book sales in Europe? There is a bluebird in my heart that wants to get out. But I'm too clever. I only let him out at night sometimes when everybody's asleep. I say, I know that you're there, so don't be sad. Then I put him back. But he's singing a little in there. I haven't quite let him die. And we sleep together like that, with our secret pact. And it's nice enough to make a man weep. But I don't weep. Do you?
Bu benim en sevdiğim şiirlerden bir tanesidir ve bunu benden dinlediğin için teşekkür ederim. Benim için çok büyük bir mutluluktu en sevdiğim şiirlerden bir tanesi olan bu Bukowski şiirini seninle paylaşmak. Hem Türkçe hem İngilizce, daha ne olsun ayol. Kendine çok iyi bak. Take good care of yourself. Ve İngilizcem Şekil, Önümden Çekil podcastine katıldığın için tekrar tekrar teşekkür ederim. Bunu bir borç bilirim. Şu anda burada saat gece yarısı. Aklıma bu şiir takılmıştı ve ben de dedim ki hazır Bluebird'ümü çıkartmışken neden diğerleriyle de paylaşmayayım bu şiiri. Bluebird de dedi ki okay dedi, let's do it dedi. Ben de okay, let's go dedim. Ve bu şiir şimdi seninle. Bir sonraki episodda görüşmek dileğiyle. Hoşçakal. Bye. See you. Take care. Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. There is a bluebird in my heart that wants to get out. Ama ben ondan güçlüyüm. Kal diyorum ona. Kimsenin seni görmesine izin veremem. But I'm too tough for him. I say, stay in there. I'm not gonna let anybody see you. Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama viski döküyorum üstüne. Sigara dumanına boğuyorum. Fahişeler, barmenler ve bakkal çırakları hiçbir zaman bilmiyorlar bunun orada olduğunu. There's a bluebird in my heart that wants to get out. But I pour whiskey on him and inhale cigarette smoke. And the whores and the bartenders and the grocery clerks never know that he's in there, that he's in there, that he's in there, that he's in there. Bakkal çırakları hiçbir zaman bilmiyorlar onun orada olduğunu. Bir mavi kuş var yüreğimde çıkmaya can atan. Ama ben ondan güçlüyüm. Yat lan aşağı diyorum ona. Ocağıma incir dikmek mi niyet? There's a bluebird in my heart that wants to get out. But I'm too tough for him. I say, stay down. İzin vermiyorum. Ve birlikte uyuyoruz. And it's nice enough to make a man weep. But I don't weep. Ve insanı ağlatacak kadar güzel. Ama ben ağlamam. Ya sen?